Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle beraber birlikte Doors oynayacağız arkadaşlar. İlk Doors videom arkadaşlar. Doors oynuyoruz. Arkadaşlar ben bu oyunda en fazla rekorum 50. kapı. 50. kapıda şifre yapamıyorum.
Ya kendini almazsa başkasının işi görür çocuk ya.
Ya tabii canım, aynen öyle.
Lütfen bana yardım edin.
Aynı ilişki yapacağız ona.
Neyse arkadaşlar.
Gittiğimizde şey toprak vardı ya tarla.
Videoya geçmeden önce lütfen like ve abone ol.
Tarla var Yani o da biliyor.
Başlamadan önce lütfen like ve
Babam da yok.
abone olmayı unutmayın ve başlıyoruz.
Parasını bırakalım. Dedik yok yani o para istemiyorum.
Arkadaşlar Doors'u sevenler lütfen like atsın.
Dedim Hani öyle olmaz dedim.
En fazla 3-2 maç oynayacağım arkadaşlar. Uzun olmasın.
Yabancı var da
Uzun olunca çok depo yiyor.
Sonra ben kendim hayırıma babamın şeyine bacağına vazgeçtim dedim.
Başlıyoruz. El fener aldım.
Sordum da ben 6 ay en az 6 ay
1, 4 kişiyiz. Bir kere
170 lira
12 kişilik de oynanabiliyormuş. Ama nasıl? 12 kişi yani. Yani canavar gelirken nasıl dolaplara saklanacaklar hepsi?
Babamın başına
Arkadaşlar bu kıyafeti ben kendim yaptım. Kesinlikle hile ya da bug değil.
Mezar yaptı yani boşuna yerleri de boşuna yer de yaptı.
Bas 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 bas.
Ablam diyor ki geçen konuştuk.
Evet.
Ben diyor anlamıyorum diyor. Babaanneme
Arkadaşlar yeni bir video gelmesini
Babaanneme bayağı kızıyor ama bizim için
yeni video gelsin mi gelmesin mi?
Şey yaptığımızda babaannem
Bir ay olmuş lan çekmeyeli. En son TVK çekmiştim arkadaşlar. O videoyu sileceğim ben.
Babamın neler yaptığını
Konuşma şeyini kapatmışım ben salak gibi.
olarak onaylamasaydım
Neyse arkadaşlar, kesinlikle çocuklara önermiyorum bu videoyu.
Ben ben babaannemin gene yanına giderim.
Yani izlemesinler. Yani 7-6 yaşta bir izlemesin arkadaşlar.
Ama babama dedim sanki bak ben babamı gösteriyor dedim.
Aha pısladı. Nerede lan? Neyse.
Kızım diyor o zaten çok
Arkadaşlar ben video çekmeyi Mobizen'den öğrendim. Bir uygulama vardı, onu bulamadım. Ben de Mobizen yükledim.
Kendi yanına koysana sen.
Aa, saklan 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 saklan.
Babaannemin sesi
Hadi bas bas bas.
Allah kimseyi Ne olursa olsun evladıyla sınamasın ki benim babam gibi bir evlat yani.
Gelin. Hadi.
Sabah her sabah 9'da 11 arası benim babamın arama saati.
Oy oy.
Her sabah aynı saatte arar.
Oy oy.
Düşün işte araya Kaç yaşında insan
Oy oy oy.
Bir de ne kötü yanı biliyor musun? Babamın dairesinden babam direkt net görünüyor ya. Sanki Ayrılmış gibi.
Hmm.
Şeye çıkıyorsun ya, çelik kapıyı açıyorsun, direkt babam karşında.
Hmm. Hmm.
Direkt görüyorsun dedi.
Hadi hadi.
Bir de çok yakın.
Aramızda sadece bir tane kız var.
Ama daha çok zor. Evlat hiç gözünde büyümez ki. İster istem 60-70 yaşına gelse evladına
O da bu. Bre.
Bir de onların içinde en düşkünü babamdı.
Mega bre. Labirent.
Halamın.
Aha.
Bir de halamlar rahattı. Babam her işine koşuyordu ya. Onlar rahattı o yüzden.
Burayı çok iyi biliyorum.
Zor ya, ben halama dedim. Ben asla şey yapamam dedim yani.
Çünkü babam o
Burada ben çok iyiyim aga.
Babamın bir de şeyleri onlar yani babamın şu an bana ihtiyacı var ama ben hiç dedim.
Bunu nereye koyacağız? Lan bunu nereye koyacağız?
Baba dedim.
Unutmuşum.
Ne kardeşlerim ne ben babamın hakkında asla şey düşünmüyoruz.
Ya.
Ama sanki babamı hiç bak ben babamı gördüm.
Hocam.
Babamla mesela konuşmasını
Ya bunu nereye koyacağız hocam?
İşte kızım anlatıyoruz ama kaç yaşında anlar mı? Bir de acısı vardı. Boş verin siz onu dedi.
Yani doğru. Bunu şimdi ağzı yapsa çağırır.
Lan bunu nereye koyacağız?
Yani.
Atamazsın ki evladım, atamazsın. Alnında göreni yaptın, o tarafında göreni yaptın.
Lan.
Ortada buldun buldun, bulamadın artık. Gene evladın ağır basıyor.
Ya biz hiçbir zaman saygısızlık yapmadık zaten babaannemle.
Ya.
Babam buna müsaade etmezdi.
Orada bir şey yok ya.
Ama halam diyor ki mesela hiçbir zaman sizin hakkınızda hiçbir şey konuşmadı dedi herkese diyor.
Bug oldu, bug oldu, bug oldu.
Onlar da herkese diyor.
Hocam bug oldu hocam.
Ne olursa olsun asla diyor
Köpek.
Bir nevi sizin de mutsuz olduğunuzu biliyordur.
çaprazı düşme.
Annem mutsuzsa sen de mutsuzsun.
İnşallah ambus gelmez.
Bir evlat için anne mutluysa evlat da mutludur.
Ya hala dedim bak biz beş tane kız çocuğuyuz.
Ambusu geçebiliyorum.
Annem babam mutsuz olmasaydı ne olurdu bizim halimiz? Bizi bırakacaklardı köyde.
Ama bazen yanlışlıkla da ölebiliyorum.
Şu an ben falanca köyde evliydim. İşte öteki
Ya, ha,
Yazık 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 yazık.
kardeşim falanca köyde evliydi.
yani öyle olacak.
Nereye gideceğiz ha?
Biz böyle olacaktık. Başımıza buyruk
Açık bulduğumuzdan
Fener aldım ama kullanmıyorum
yürüyecektik. He.
kurtulacaktık o zaman öyle olacak.
çünkü şöyle karanlık yerlerde kullanacağım.
Benim annem kötü bir şey mi yaptı dedim başımızı bekleyerek. Hala daha sizin ahmetinizi bekliyor annem dedim.
Bazen pıs falan geliyor.
Dedim yerleri elinde olacak.
Hala daha.
Pıslar çok gıcık arkadaşlar.
Hala da. Şimdi benim annem kötü bir şey mi yaptı dedim.
Adam, biz 4 kişiydik.
Hala dedim bak hala daha sizin ahmetinizi bekliyor.
Aynen. Bir kişi öldü.
Başka benim annem öyle olur mu? Evlense evlenirdi zaten.
Bakon. Bakon oldu ama yazık oldu. Yazık oldu.
Yok dedim. Halamların bir şey dediği yok yani.
Yazık oldu.
Acımız aynı acı Özlem.
Doors.
Şu anda ama acımız ortak yani. Olmuş bitmiş yaşanmış. Yapacak bir şey yok. İşte anne baba ne yaparsa evlatlarını
Aha.
Babam son bir hafta sonra hani beni oraya götürün buraya götürün demedi.
Kısmı geldi mi? Geldi mi?
Artık son bir hafta önce bana dedi ki beni dedi Sakarya'da helal edin dedi. Şeye götür. Köye Çetin dedi. Annem de dedim ki anne dedim böyle bir şey olursa sen Serdivan'daki eve gelme dedim.
Bas gaza, bas gaza, bas gaza.
Ya orada biri acısıyla kalkıp sana bir şey söyler. Bizim de acımız var. Bu
Bir de
Yani
sefer orada ortalık
çakmak
aynen öyle.
karışır dedim.
çıkıyormuş var ya. Kesin çıkmıştı.
Onların acısı var, bizim acımız aynı acı.
El feneri ve çakmak.
Sen dedim oradaki eve gelme.
Ne?
Annem de bir şey demedi ona. Tabii biz babamı kaybettik.
Onkoloji hastasını da çok bekletemiyorsun.
Hmm.
Her yerinde açık yaraları var.
Bruh.
Sonra Doritos
Abi 30. kapıdayız. Şu koşma yerini yapabilir miyim arkadaşlar?
şey kapalı yaraları var, üstünde etleri var falan.
Sizce?
Dediler bir saate evin kapısına kadar götürmeye sonra havalimanına götürdüler.
Çakmak aldım.
Annem geldi. Benim havaalanında göremedim. Geleceğim dedi. Herhalde baba bunların hepsi yaparlar.
Alsana onu evladım.
Hiçbiri de dönüp annem şikayet bile etmedi.
Neyse.
Babam büyük ihtimal kabul etmiş.
Evladımın çocuğu.
Onlara bir şey demeyeceksiniz hiç kimse. Bak annem evinde kaldı çocuklar.
Ne bakıyorsun lan?
Köyde de babamın başında da babaannem
Abi burayı ben salacağım size.
Babacığım her şey denir yani.
denir.
Denir, denir, denir.
Şimdi orada dese de babaanneme çıkıp ne diyeceğim ben?
Aha.
Car car edeceğim mi? Benim de acım var orada.
Ha şimdi bak şimdi en basitinden şimdi atıyorum diyelim ki sen eğer eğer kalkmadan yaklaşır bir şey derse ağlamaya çalışır ağlarsın.
Dın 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 dın. 50. kapıya nasıl geldiysem öyle geleceğim. Selamünaleyküm.
Ağlamaz da diyor.
Göz. Tek göz.
Hasan ameliyat oldu diyor.
Evet.
Ne bileyim ben sen baban ölüm ona göre yapsın diyor.
Değil mi?
Öyle diyor. Çünkü senin baban mesela yani öyle çocuğa öyle şeyler yapabilmek yok.
Evet.
Söyleyeyim yani.
Değil mi? Lan bura.
Annem ağlaması geldi. Annem babam da şey oldu mesela.
What?
Dedem sonra kalktı. Annem sonra babamı kapıda kaldı. Annem babam o da çok acı. Şimdi dedem geldi yanımıza.
Mesela olmasa da artık yani en kötü bir şekilde
Aa, lol.
Tabii ki dedem işte
Abi lol ya bu.
ha,
25 sene ölü kalmış.
Ölmediniz değil mi? Bak yakarım sizi. Bakayım.
yeter daha çok biliyor içlerinde.
Yo.
Annem biliyor şimdi.
Tabii canım.
Hocam.
Dedem de çok sarıldı anneme. Ya olmasaydı böyle ama olunca işte insan başına
Hocam bunlar öldü mü?
Ben bile inanamıyorum hala.
geçince ne yapsın?
Valla baban hayatına vuruyorsun. Baban hala ölmemiş gibi yani.
Evet.
Neyse.
Ölüm işte bak işte
Bunlar öldü mü?
Zor ya.
inanamıyorum ya.
Gerçekten biz o mezarlığın dibinde büyüdük her yaz.
Bakayım.
Benim babamın babası yaylada da köyde de mezarlığın dibindeymiş yani.
Bunlar öldü mü? Abi ölmediniz değil mi?
Babam mezarlıkta büyüdüm. Ama hiç bu kadar sıcak gelmemişti bana.
Ya.
Şimdi gidince diyorum ki arabadan iner inmez direkt babamı sanki orada bir evimiz var artık.
Aynen öyle. Baban yapıyor bu işini. Sen gidiyordu biliyorum.
Şimdi bu hafta sonu Öznur gelecek de eşiyle biz köye gidecektik bir gün hani.
Hmm.
Cumartesi akşam köydeki evde de Kur'an okutacaktık biz. Şimdi pazar günü bu Kur'an çıkınca kalmam dedi Öznur abla. Gel yani gitmesem Kur'an'a ayıp olur.
Ya.
Yeter abla tek tek hepsini aramış. Diyorum oralar daha farklı orası.
Ölmüş ya bunlar.
Şimdi niye okutturuyor ki? En azından
52'sinde okumadım. Babamın okumadım.
Seninkiler okutturak mesela. Seninkiler.
Bilmiyorum ki. Annemler okutmuş 52'sinde. Orada bir talebe yurdu var.
Ha, o başka ha.
80 tane hafız çocuk varmış işte.
Aslında 52 hiçbir şey öyle bir şey yokmuş ya.
Orada. Ya hoca da öyle demiş.
Abi ölmüşler ya.
52'si 52'si. Sen istediğin zaman Kur'an'ını oku.
He.
Bak annem bir gece olmazsa bir gece mutlaka Yasin okuyor.
Ama neden öldünüz? Ben nasıl başaracağım?
Annem diyor ki Yasin okuduğum gece babanı hep görüyorum rüyamda diyor.
Ben de okuyorum. Öyle işte. O gidiyor ki zaten
Hep bana sarılıyor diyor. Hep böyle omzuma sarılıyor, belime sarılıyor.
Yoluna, yoluna gitsin diye bir şey yedirmek içmek tabii ki lazım. Onu zaten biliyorum.
Yağız ödevlerini gelmiş. Geçin mi içeri?
Kız kalmış, erkek kalmış.
Ne yapalım?
Kız kalmış. Yok lan.
15'e kadar 7'den.
Ben gidecek misin?
Sıçtım ya.
Hadi gel geç.
Vereceğim.
Yağız.
Hı.
Hadi ödevin gelmiş. Gene geç, hiç şey yapma, sallanma. <laughs> Yeni ödevlerin gelmiş, ona hemen başlayacakmışsın. <laughs> Hadi kalk. Sıkılıyorsun ya.
Bre.
Anam sırtım üşümüş. Şurayı kapatayım kıl. Ama bak biraz serinledi, daha iyi burası.
Ay. Çok ineceğim ben. Ya bu çiçeği kim kopardı?
Ha, ayağına nereye gitti? Onu daha koyma, olmaz daha. Onu al.
Nerf oynarken.
O gitti gelecek.
Kim?
Nerf oynarken.
Aferin size.
Ne oynarken?
Bunları tabancayla oynarken.
Of ya.
Ağaç olmuş artık.
Evet.
Sonra dedim ki şundan bir kök de bana versene dedim. Hoşuma gitti. Sonra anne
Gireyim mi? Selam. Za. Aha. Nerede bu adam? Aferin, gir oraya.
Yıllardır aynı tek bildiğim var.
Abi. Evet arkadaşlar, videomuz <laughs> bu kadar da ödevler gelmiş. 8 sayfa ödev. Ben 4. sınıfa gidiyorum ve 8 sayfa ödev. Daha şimdi 30 sayfa ödev bitirdim. Perşembe. Neyse arkadaşlar, bir dahaki video belki Fotoğraf Family'yi bilen vardır, kuş oyunu. Argentavis diye bir kuş alacağım. Ya onlara görüşürüz. Bye bye. Ya ya ya. Ya. Bize bak, tek geliyor.